bir milyon Doğu Türkistanlı çocuk Çin kamplarında tutuluyor. Çin yönetimi Uygur Türkü çocukları Çinlileştirmeye devam ediyor. Uluslararası Af Örgütü sayıları bir milyonu bulan Uygur Türkü çocukların Çin'in toplama kamplarında tutulduğunu bildiriyor. Örgüt tarafından yayınlanan raporda Doğu Türkistan genelinde iki bin on yedi yılında başlayan sözde yatılı okul olarak lanse edilen çocuk kamplarına götürülen çocukların sayısında yüzde yetmiş altı virgül dokuz oranında artış olduğu bildirildi. A B D Başkanı Joe Biden, Müslümanların Ramazan ayını kutladı. Biden, dini inanç özgürlüğüne de vurgu yaparak ortaklarımızla birlikte A B D olarak Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Uygurlar, Burma'daki Rohingyalılar ve dünyanın dört bir yanındaki zulüm gören diğer Müslüman topluluklar dahil olmak üzere baskıya maruz kalan Müslümanlarla dayanışma içindeyiz mesajını paylaştı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Rusya'yı ziyaretinde iki ülke liderleri kapsamlı stratejik ortaklık koordinasyonunu küresel ölçekte derinleştirme taahhütünde bulundu. Bildiride Uzak Doğu'dan Avrupa'ya, Güneydoğu Asya'dan Orta Doğu'ya, Afrika'dan Latin Amerika'ya kadar geniş bir coğrafyada Ukrayna'daki krizden Kuzey Kore'nin nükleer programına, Suriye'deki iç savaştan Libya'daki ve Filistin'deki duruma kadar farklı sorun alanlarına ilişkin görüşlere yer verildi. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui ve Kukla yetkili Erkin Tüniyaz, on yedi Mart'ta Kazakistan'ın Çin Büyükelçisi Nuresev ve ekibiyle Urumçi'de bir araya geldi. Görüşmede Ma Xingrui, Kazakistan'ın Doğu Türkistan'ın dış dünyaya açılması, iki taraf arasındaki iletişimin, işbirliğinin her düzeyde güçlendirilmesi ve limanların potansiyelini daha fazla ortaya çıkarmak için önemine değinirken, Korgas ve Alatav gibi sınır geçiş noktalarının sınır ötesi ulaşım ve şehirler arasındaki dostane ilişkilerin geliştirilmesi, kültür, turizm tanıtım işbirliğinin güçlenerek devam etmesini ve Çin-Kazakistan ilişkilerinin derinleşmesine katkı sağlamasını umduğunu ifade etti. Polonya Başbakanı Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'in Moskova ziyaretinin endişe verici olduğunu belirterek Çin'i Rusya'nın saldırgan uluslararası politikasını desteklememeye ikna etmeye çalışıyoruz dedi. Japonya Başbakanı Kishida Fumio ile Polonya'da gerçekleştirdiği görüşmenin ardından değerlendirmelerde bulunan Başbakan yeni bir jeopolitik düzenin doğduğunu söyledi. Her yıl yirmi bir Mart'ta Türk ve İran halkları Nevruz'u kutluyor. Kırgızistan'da yaşayan Uygur toplumu da bu yılki Nevruz Bayramı'nı ülkedeki diğer etnik gruplarla birlikte kutladı. Nevruz, Uygurlar da dahil olmak üzere Orta Asya halklarının en eski doğa bayramı.